Evet arkadaşlar, ilk sorumuzda Güney Yarımküre'de hangi mevsimi yaşanır? yirmi bir Aralık'ta yaz mevsimi. yirmi bir Haziran yirmi üç Eylül konumunda Türkiye'de gündüz süreleri. Tabii ki de arkadaşlar yazdan sonbahara geçiyoruz. O zaman gündüz sürelerimiz e, tabii ki de ne olacak? Azalacak. Diğer sorumuza geçeceğiz birazdan. Burada dik açı ile gelen e, güneş ışınlarının düştüğü bir bölgede eğik açı ile e, hava sıcaklığı nasıl değişiyor? Tabii ki de e, dik açı ile geldiği zaman e, daha sıcak, e, eğik açı ile geldiği zaman daha soğuk e, olması bekleniyor. Yani hava sıcaklığının düşük olması bekleniyor. E, B sorusunda ise Türkiye'nin kış mevsiminde olmasının temel nedeni güneş ışınlarının Türkiye'ye görseldeki hangi açıyla gelmesidir? Tabii ki eğik açıyla gelmesidir arkadaşlar. Eğik açıyla geldiği için hava sıcaklıkları düşer. Biz e, kış mevsimini yaşarız. Diğer sorumuzda ise e, yirmi üç buçuk derece eksen eğikliği ile ilgili bir sorumuz. A seçeneğinde dünyada mevsimler oluşur muydu? sıfır derece olsaydı hayır, oluşmazdı arkadaşlar. Bunu zaten derslerimizde dikkatli bir şekilde anlatmıştık. B seçeneğinde ise sıfır olduğu durumda dünyanın her yerinde gece ve gündüz süreleri için ne tahmin edilirdi? Tabii ki on iki saat gece, on iki saat gündüz olurdu yıl boyunca. Yani biz e, değişik mevsimleri, işte e, değişik zaman dilimlerini ne yapamazdık? Yaşayamazdık gece gündüz olarak da. Bir diğer sorumuz e, iklim ve hava olayları ile ilgili. E, A seçeneğinde hangileri iklim kavramını tanımlarken kullanılır? Tabii ki bu seçenek için e, öncelikle A ve C seçeneğine bakıyoruz. Geniş bir bölgede etkilidir. otuz kırk yıllık verilerin ortalamasıdır. Bu iklimle ilgili. B seçeneği ise e, hava olaylarının e, etki alanlarını dikkate alarak e, temel zaman, zaman farkını birer cümleyle açıklayınız. E, şimdi burada iklim uzun yıllar boyunca gerçekleşirken e, uzun yıllar boyunca hava olaylarının ortalamalarını e, baz alarak iklimi açıklayabiliyoruz. Ama hava olaylarında anlık, e, saatlik, kısa süreli verilerden yararlanıyoruz ve tahmini olarak ilerliyoruz burada. Aradaki temel fark bundan kaynaklanıyor. Biri daha uzun sürede incelenen hava olayının ortalaması, diğeri ise daha kısa süreli.
Bu sorumuzda e, Antalya'da yaz mevsimleri genellikle sıcak ve kurak geçer ifadesi hangisini temsil etmektedir diye sormuşuz. Tabii ki iklimle ilgilidir. Çünkü e, kullanılan ifadede arkadaşlar yaz mevsimi diyor. Bakın yaz mevsimleri diyor. Burada belli bir süreden bahsetmiyor. Süre e, bizim için e, uzun bir süreyi, geniş bir zamanı ifade ediyor. O nedenle iklim olarak alıyoruz. Diğer sorumuzda da e, kesinlik belirtmek yerine olasılık tahmin içerir diyor. Bu da arkadaşlar hava olayları olacak. E, neden hava olayları olacak? Hava olayları çünkü e, anlık, e, kısa olarak, e, tahmini olarak ifade edilen bir durumdur. Ve burada bizim e, bu bilim dalımızı inceleyen e, bilim dalına meteoroloji, e, uzmanına ise meteorolog denir. Bu sorumuz da bu şekilde. Diğer sorumuzda günlük hayatta kullanılan ifadelerle ilgili hangisi diyor hava olayı örneğidir. Tabii ki de bugün e, hava açık olacak, şemsiyeye gerek yok ifadesi. Çünkü bize anlık, e, kısa bir zaman diliminden bahsediyor. E, hava olayı e, kısa bir zaman dilimini, kısa bir süreyi ve e, tahmini olabilen ifadeleri içermesi gerekiyordu. E, burada diğer sorumuzda da diyor ki hava olayları ile ilgili tahminler özellikle deniz, hava, kara ulaşımında neden önemlidir? Arkadaşlar hava ulaşımında şimdi e, uçuşların iptaline neden olabilir. E, bununla ilgili bir örnek verdik. Çeşitli örnekler e, biliyorsunuz derslerde de açıkladık. Onları da yazabilirsiniz. En basit bilindik örnek e, uçakların işte uçuşlarının iptal edilmesiyle ilgili örnek vermiş olduk burada. Bir diğer sorumuzda e, nükleotit, gen, D N A, kromozom kavramları arasındaki ilişkiyi açıklamaya çalışmıştık. Burada nükleotit en küçük yapı birimi olarak, ardından gen e, görev birimi olarak ve ardından genlerin birleşmesiyle D N A olarak ve D N A'nın kısalıp kalınlaşması kromozomdan bahsediyoruz büyükten küçüğe ve yapı birimi az önce de söyledim nükleotittir arkadaşlar.
Diğer sorumuzda D N A molekülünün hücredeki temel görevi. Tabii ki de kalıtsal bilgileri nesilden nesile e, aktarım yapabilmek e, D N A molekülünün hücredeki temel görevidir ve bu kalıtsal bilgileri kodlama şeklinde ne yapar? Üzerinde taşır. Diğer sorumuz ise D N A'nın görev birimi olarak adlandırılan bir karakterin göz rengi bilgisini taşıyan yapı nedir? Şimdi burada da çok önemli. Biraz önce diğer sorumuzda da bahsettik. Gen görev birimidir. Nükleotit ise yapı birimidir. O nedenle burada geni göstermemiz gerekiyor. Birazdan bununla ilgili bir çizim yapacağız. Ve bu çizimde gen olduğunu açıklamaya çalışacağız. Şöyle kısa bir gösterim şeklinde D N A molekülü çizdik ve bunun bir kısmı tabii ki de bizim gen bölgemiz olacak. Örnek olarak da göz rengi soruda verilmiş. Dokuzuncu e, soru kazanımımız yine aynı şekilde kazanım içeriyor. Şimdi burada kromozom sayısı fazla olan canlının gelişmişliği hakkında bize bilgi veriyor mu? Bununla ilgili hayır arkadaşlar, maalesef vermiyor. Neden vermiyor? Şimdi bu e, örnekte eğrelti otu dediğimiz ot e, bitkiler sınıflandırmasına giriyor. Ama biz insan olarak kırk altı kromozom taşıyoruz. E, eğrelti otu ve insan karşılaştırması yaptığımızda insan e, kromozomu kırk altı iken insan daha gelişmiş. Ama eğrelti otu beş yüz kromozoma sahipken gelişmiş bir yapıda diyemiyoruz. O nedenle bize e, gelişmişliği hakkında bilgi vermiyor kromozom sayısı. Bu arada tane tane yazıyorum. Bunları not edebilirsiniz isteyenler. Diğer sorumuzda görselde birinci zincirde elli adet adenin bazı bulunuyormuş. İkinci zincirde kaç adet timin bazı bulunur? Adeninle timin eşleşir. Bu nedenle eğer birinci zincirimde elli adenin varsa ikinci zincirimde de elli adet timinim olmak zorunda arkadaşlar. Bunlar anahtar kilit uyumu şeklinde eşleşmelerden dolayı karşılıklı zincirlerde eşleşenler birbiriyle eşit sayıda olmalı.
Diğer sorumuzda yan e, iskeletini, yani kısımlarının işte yan tarafını soruyor bize D N A molekülünde. Biliyorsunuz nükleotitler genleri, genler D N A'yı, D N A kısalıp kalınlaşarak kromozom oluşturuyordu. O zaman bizim e, nükleotitimizin en dış kısmında bulunan fosfat ve fosfatın yanında bulunan e, şeker de bu iskeletin en dış kısmını oluşturan e, temel bileşenler olarak ifade edilebilir. Burada e, bir nükleotitin e, nasıl oluştuğuna yönelik de örneği verdim. Canlandıramayanlar varsa tekrardan e, kitaplarımızda da bu şekilde mevcut. Bakabilirsiniz. O nedenle en dış kısmında fosfat ve şeker temel bileşenleri bulunmak zorunda. Deoksiriboz şekeri. Burada organik bazı nükleotit olarak e, hatırlatmak amacıyla yazdık. Diğer sorumuz ise eşleştirme sorusu. Birinci zincirini vermiş. Bize ikinci zincirindeki eşleşmeyi soruyor. Timinle adenin, guaninle sitozin eşleşir arkadaşlar. E, o zaman timinin karşısına A harfini, yani adenini, guaninin karşısına da sitozini, yani C harfini. E, bu şekilde eşleştirmeleri yaptığımda A, A, C, G, T ve A şeklinde ikinci zincirimiz ortaya çıkıyor. Diğer sorumuzda tek karakter çaprazlamamız var. Burada bezelyelerde uzun gövde alleli U ile kısa gövde alleli küçük U arasındaki ilişkiden bahsetmiş. Uzun gövde kısa gövdeye baskındır demiş. O nedenle burada heterozigot büyük U küçük U ve büyük U küçük U melez bireyleri çaprazlamamızı istiyor. Çaprazlama sonucunda evet bu şekilde çaprazlamaları yapıyoruz, eşleştirmeleri. Ve ardından bezelyelerin kısa gövdeli olma olasılığını soruyor. Kısa gövdeli olma olasılığı çekiniktir. E, bu nedenle küçük u küçük u karakterine bakacağız. Gen çiftine. E, bu da dörtte bir oranında, yani yüzde yirmi beş oranında e, olma olasılığını bize ifade ediyor. Kısa gövde çekinik olduğu için küçük u, küçük u şeklinde burada buna dikkat etmemiz gerekiyor. Homozigot çekinik.
Burada yüzdeye geçmeden önce kesirli ifadesini verdik. Dörtte bir. Yüzde oranı da yüzde yirmi beştir dörtte bir için. Bir diğer sorumuz, burada çaprazlamalar sonucunda elde edilen yavrularla ilgili bilgi verilmiş ama yavruların fenotipini biliyoruz arkadaşlar. Ve bu yavruların fenotipini oluşturan anne ve babanın genotiplerini bilmiyoruz. Yavruların da fenotipini biliyoruz, genotipini bilmiyoruz. Bu nedenle önce verilen e, kürk renklerine baktığımda kahverengi kürk rengi baskın, beyaz kürk rengi çekinik. Zaten bunu ifade ediyor sorumuzda. O zaman beyaz çekinik olan genotipteki ebeveyni biliyorum ben. Anne ya da baba diyebiliriz buna. Burada küçük harfle e, belirtmemiz gerekiyor gen çiftini. Yani küçük k küçük k e, burada bizim için beyaz rengi ifade ediyor. Ve bu e, beyaz genotipe sahip ebeveyni biliyorum ama kahveyi bilmiyorum. Yani kahverengi e, ebeveyn burada homozigot baskın mı ya da heterozigot melez mi? Bunu bilmiyorum. E, bunu bilemediğim için ben burada yavrulardan yola çıkarak bu soruya bakmam gerektiğini anlıyorum. Ne yapıyorum? İşte e, yavrulara kesinlikle küçük K harfi ne yapmalı? Gelmeli. Beyaz e, karakterdeki e, kürk renginden dolayı. O nedenle e, çaprazlamada bulunuyor zaten beyazımız. O zaman küçük K'lar kesinlikle gelecek. E, yavruların da fenotipi e, kahverengi ise e, küçük K'lar kesinlikle bir ebeveynde bulunduğu için geliyor beyaz kürk renginden dolayı. O zaman burada e, fenotipi kahverengi olması bana bunu, yani yavruların melez dölde olduğunu gösteriyor. Melez dölde olduğunu gösterdiği için e, benim yavrularım büyük K küçük K şeklinde e, genotipe sahip olmalı. E, bu büyük K'lar kimden gelecek o zaman? E, büyük K'lar da diğer ebeveyn olan kahverengi e, kürke sahip ebeveynden gelecek. O zaman büyük K ve büyük K şeklinde bunu e, eşleştirebilirim. E, ve bu da bana e, kahverengi ebeveynin e, homozigot baskın e, genotipe sahip olduğunu ifade eder.
Birini anne, birini baba olarak aldık burada. Şimdi diğer sorumuzda çaprazlama sonucu oluşan e, olasılıklar verilmiş. Bir homozigot baskın, iki heterozigot ve bir homozigot çekinik. Yani burada ben yavrulardan ebeveynlere gideceğim. O nedenle yavruları yazmam gerekiyor bu soruda. dört olasılığı da almam gerekiyor. Büyük M, büyük M homozigot baskın. Büyük M, küçük M heterozigot e, ve küçük m, küçük m de çekinik. Homozigot çekinik. Bunu ifade ediyor. Bunları yazdım. Ardından devam ediyorum. Yavruları yerleştiriyorum. Büyük M, büyük M. Büyük M, küçük M, heterozigot iki birey, bakın iki tane yerleştirdim ve çekinik küçük M, küçük M'yi de bir tane yerleştirdim. Homozigot çekinik. Burada çaprazlamalara bakıyorum. Ebeveynlere. Şimdi e, bu sorularda yavrulardan yola gidiyorum. Küçük M birini e, bir ebeveynden alacak, anneden olsun. Diğerini de babadan alacak arkadaşlar. O zaman küçük M karakterli e, allel genimiz nerede bulunuyor? Her iki ebeveynde de bulunuyor. E, büyük M'lerde e, baştaki e, çaprazlama büyük M büyük M olduğu için her iki ebeveynde de bulunmak zorunda. O nedenle büyük M küçük M genotipine sahip. Yani fenotipi baskın karakterli ama genotipleri melez olarak ifade edebiliriz. Yavruların fenotip oranlarını soruyor. Dörtte üçü e, baskın, dış görünüşte baskın olan özelliğini gösteriyor yani. Dörtte biri de e, çekinik özelliği gösteriyor. Diğer sorumuz, akraba evlilikleri sonucunda bir çocukta genetik hastalığın ortaya çıkma olasılığı akraba olmayan evliliklere göre neden fazladır? Şimdi arkadaşlar e, burada dikkat edeceğimiz şey, akraba evliliğinde ortak atalardan geliyoruz. Ve ortak atalardan geldiğimiz için çekinik karakterle aktarılan hastalığın geçme olasılığı daha fazla diğer evliliklere göre. Bu da o nedenle hastalığın ortaya çıkmasını akraba evliliğinde arttırıyor.
Diğer sorumuz e, baskın genlerle mi çekinik genlerle mi aktarılır bu tür evliliklerde? Tabii ki çekinik genlerle aktarılır arkadaşlar. Bunu da genellikle diye ifade edelim. Bazı hastalıklar e, baskın genlerle de aktarılabiliyor çünkü. Bir ailenin soy ağacında bireylerin taşıyıcısı olduğu bilinen nadir bir çekinik gen hastalığı mevcuttur. Yani taşıyıcı olma olasılığı olan anne ve babanın çaprazlamasını soruyor bize ve bu çaprazlama sonucu çocuklarının hasta doğma olasılığını yüzde sıfır yapar mı? Çaprazlarız burada melez olan anne ve babamızı ve çaprazladığımızda büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A ve küçük A, küçük A şeklinde elde ederiz genotiplerimizi ve burada büyük A, büyük A sağlıklı yüzde yirmi beş yani dörtte bir oranında, küçük A, küçük A hasta yani yüzde yirmi beş dörtte bir oranında hasta ve yüzde elli oranında da taşıyıcı yani dörtte ikisi taşıyıcı olarak e, bunları belirleriz oranlarını. Bu nedenle arkadaşlar bakın e, sonuç bize neyi veriyor? yüzde yirmi beş hasta doğma olasılığı. Hasta doğma olasılığını yüzde sıfır yapabildik mi? Hayır, yapamadık. E, o nedenle hasta doğma olasılığını yüzde yirmi beş olarak almamız gerekiyor. yüzde sıfıra indiremedik maalesef. Bir diğer sorumuz da akraba evliliklerinin yaygın olduğu toplumlarda genetik hastalıklardan dolayı toplumsal sağlık harcamaları nasıl bir değişim gösterir? Tabii ki de arkadaşlar burada kalıtsal hastalıklar artacağı için e, ne oluyor? Bu oran artıyor akraba evliliğinde. E, bu oran arttığı için yapılan tedavi e, ve masraflarda e, ekonomide bundan olumsuz yönde etkileniyor. Yani e, hastalık artarsa e, işte yapılan maliyetler, harcamalar da artar şeklinde e, yorumlayabiliriz.
Diğer sorumuz da genetik çeşitliliğin azalması akraba evliliğinin uzun vadeli toplumsal sonuçlardan biridir diyor. Bu durum gelecekteki nesilleri hastalıklara karşı direncini nasıl etkiler? Şimdi bu durum çeşitliliğin azalması, yani e, yeni oluşacak hastalıklara veya çevresel etkilere karşı e, buradaki e, işte e, nesillerin tabii ki de direncini e, azaltır. Çünkü e, çeşitlilik yok. Yani daha sağlıklı bireyler elde edemiyoruz. Hastalık işte akraba evliliğinden dolayı arttığı için. E, o nedenle nesilde tehlike altına girebilir. Daha az dirençli olması nedeniyle.